Evet, sosyal etkinlikler yönetmeliği ile ilgili A K S'de çıkması muhtemel yirmi iki hap bilgi hazırladım sizin için. Buyurun hep birlikte bakalım arkadaşlar.
Sosyal etkinlik çalışmaları öncelikle ders saatleri dışında uygulanır. Bu çalışmalar zorunlu hallerde ders saatleri içinde de uygulanabilir. Her öğrenci en az bir sanat veya spor dalında beceri kazanacak şekilde uygun bir öğrenci kulübü ile ilişkilendirilir ve bu kulübün çalışmalarına katılır. Sosyal etkinliklerle ilgili gelir, gider, iş ve işlemleri okul aile birliği tarafından yürütülür. Eğitim kurumlarında yürütülecek her türlü faaliyetler kapsamında okula yeni başlayan öğrenciler için ilk bir ay içinde ve okula kaldıkları süreyle sınırlı olmak üzere bir defaya mahsus olarak kişisel verilerin işlenmesi ve korunması çerçevesinde öğrenci velisi aydınlatılır ve açık rıza onayı alınır. Kurul, eğitim kurumunda bir eğitim ve öğretim yılı içerisinde yapılacak sosyal etkinliklerle ilgili iş ve işlemleri Eylül ayından itibaren planlar ve yürütür. Eylül ayı arkadaşlar. Açık öğretim okullarında öğrenim gören öğrencilerden ortaokul seviyesinde olanlar on beş yaşına, orta öğretim seviyesinde olanlar on sekiz yaşını tamamlamış olmak kaydıyla aynı düzeydeki istediği bir örgün eğitim kurumunda yüzde eğitim alanlar ise bu eğitim aldıkları eğitim kurumlarında isteğe bağlı olarak sosyal etkinliklere katılabilirler. Yani arkadaşlar açık öğretimde e, okuyan ortaokul ve lise öğrenciler de e, yaş e, sınırı var tabii ki. Buna bağlı olarak e, yüzde eğitim kurumlarında e, sosyal etkinliklere katılabiliyorlar. Böyle bir durum var. Bu da önemli. Her öğrencinin en az bir kulübe üye olması zorunludur arkadaşlar. Eğitim kurumu gezilerinde bir kafile başkanı ve kırk öğrenciye kadar en az bir, en fazla iki öğretmen görevlendirilir. Sorumlu öğretmen sayısı özel eğitime ihtiyacı olan öğrenciler için on öğrenciye kadar en az iki, okul öncesi eğitim kurumlarında her grup için en az bir öğretmen olacak şekilde planlanır. İmkanlar ölçüsünde sosyal etkinlikler kurulunca uygun bulunan velilerin de geziye katılımı sağlanır. İl dışı ve yurt dışı gezilerinde okul öncesi çocukların velisiyle birlikte götürülmesi zorunludur arkadaşlar. Tekrar ediyorum, il dışı ve yurt dışı gezilerde okul öncesi çocukların da velisiyle birlikte götürülmesi zorunludur. Evet, öğretim programları kapsamında yapılacak gezilerin ders saatleri içinde yapılmasına, diğer gezilerin ise dersleri aksatmayacak şekilde hafta sonu veya resmi tatil günlerinde düzenlenmesine özen gösterilir. Burada bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Geçen gün Facebook gruplarında bir soru soruldu. Sosyal etkinlikler ne zaman yapılır diye. Normalde arkadaşlar sosyal etkinlikler ders saat dışında yapılır. Ama arkadaşımız geziyle karıştırmıştı bunu. Onu dikkatimi çekti. Siz geziyle sosyal etkinliği karıştırmayın arkadaşlar.
Gezi neymiş? Öğretim programı kapsamında bir gezi yapacaksa ders saatleri içinde, diğer geziler ders saatleri içinde. Ama sosyal etkinlikler genelde ders saat dışında yapılır, tamam mı? Tabii zorunlu kalınırsa ders saati içinde de yapılabiliyor sosyal etkinlikler ama zorunlu, zorunlu hallerde. Bu şekilde kafamıza yerleştirelim. Devam ediyoruz. Okullar arası yarışmalar il ilçe milli eğitim müdürlüklerinin bilgisi ve izni dışında düzenlenemez.
Zorunlu durumlarda temsil, yarışma ve benzeri etkinliklerde en fazla üç öğrenci için sürücüyle birlikte bir öğretmenin rehberlik etmesi kaydıyla eğitim kurumunun yönetici ve öğretmenleri veya katılımcı öğrenci velilerinin adına kayıtlı on yaşından büyük olmayan zorunlu mali sorumluluk sigortası bulunan özel araçlarla il sınırları içinde velinin yazılı izniyle taşıma yapılabilir arkadaşlar. Evet, en fazla üç öğrenci, bir öğretmen, bir sürücü olacak. Araç on yaşından büyük olmayacak. O araçla taşıma yapılabiliyor ama velinin de izni lazım arkadaşlar. Bu araçla ya, e, bu araç kimin olacakmış? Kurumun öğretmeni, kurumun yöneticisi veya yarışmaya katılan çocuğun velisinin adına kayıtlı olacakmış bu araçta. Peki arkadaşlar, bu da önemli bir bilgi.
Eğitim kurumlarında bir ders yılında çıkarılacak yayınlar ve bunların sayısı Sosyal Etkinlikler Kurulu'nca belirlenir ve Eğitim Kurumu Müdürünün onayına sunulur.
Eser İnceleme ve Seçme Kurulu'nun yapmış olduğu inceleme, değerlendirme ve seçme işlemlerine ilişkin belgeler, yayınlanan eserlerin birer örneğiyle duvar gazetelerinin, gazetelerinin kaldırılan nüshaları ilgili dosyasında iki yıl süreyle saklanır. Eğitim kurumu adına yayının sahibi eğitim kurumu müdürüdür. Yayın dediğimiz gazete, dergi, bunun gibi yayınlar arkadaşlar. Okulda çıkarılan yayınlar. Eğitim kurumu, il, ilçe sınırları içinde eğitim kurumunca gerçekleştirilecek sosyal etkinliklere eğitim kurumu müdürlüğünce, il sınırları dışında gerçekleştirecek etkinliklere mülki idare amirince, yurt dışında gerçekleştirecek etkinliklere valilikçe izin verilir. Burada e- ayrım arkadaşlar, bakın eğitim kurumunca gerçekleştirecek. Yani bir okulun ilin, ilçenin sınırları içinde bir faaliyet yapmak istiyorsa okul kendi karar veriyor. İlin sınırında, ilin sınırındaysa mülki idare amir karar veriyor bu okulun faaliyetine. Yurt dışında gerçekleştirecek etkinliklere de valilik karar veriyor. Mülki idare amiri dediği arkadaşlar, yani orada ilçede ise kaymakam, ilde ise vali. Tamam mı? Burada ayrım arkadaşlar eğitim kurumunca gerçekleştirecek. Mesela bir okul tarafından gerçekleştirecek. Mesela bir lisenin futbol takımını düşünün. İl, ilçe veya eğitim kurumu sınırları içinde ise eğitim kurumu kendi karar veriyor. Ama il dışına çıkarsa mülki idare amir karar veriyor. E, yurt dışına çıkarsa da valilik karar veriyor arkadaşlar. Yani izinli sayılmalarına karar veriyor.
Tamam mı? Buradaki ayrım eğitim kurumunca gerçekleştirecek diyor arkadaşlar. Şimdi biraz sonraki slaytta o ayrı, tamam mı? Buradaki ayrım eğitim kurumunca gerçekleştirecek sosyal etkinliklere diye bir ayrım var. Şimdi arkadaşlar ilçe dışında yapılacak etkinlikler de eğitim kurumu müdürlüğü en az üç gün önceden resmi yazıyla il ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nü bilgilendirir. Şimdi üç gün, en az üç gün, tamam mı? üç gün önceden bilgi veriyoruz. Eğitim kurumunda düzenlenecek sosyal etkinlikler için Eğitim Kurumu Müdürlüğü'nce, ilçe düzeyinde düzenlenecek sosyal etkinlikler için İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce, il düzeyinde düzenlenecek sosyal etkinlikler için İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce, birden fazla ilin katılımıyla düzenlenecek etkinlikler ile uluslararası etkinlikler içinse bakanlıkça ilgili mevzuatlara göre izin verilir. Arkadaşlar şimdi burada eğitim kurumunda diyor. Eğitim kurumunun düzenlediği etkinlik demiyor. İlin düzenlediği etkinlik veya ilçenin düzenlediği etkinlikten bahsediyor, tamam mı? Şimdi bir, bir iki slide önce başka bir tane yine böyle izin konusu vardı. Karıştığını düşündüğüm için tekrar ediyorum arkadaşlar. Orada eğitim kurumu bir sosyal etkinlik düzenliyordu. Burada ise eğitim kurumunda, ilde, ilçede yapılacak bir etkinlikten bahsediliyor. Tamam mı? Eğitim kurumunun düzenleyeceği bir etkinlikten değil. Mesela ilçede bir etkinlik yapacak ya da ilde bir etkinlik yapacak. Ya da birkaç ilin çatısı altında bir etkinlik ya da uluslararası bir etkinlik. Bunlara izin verecek merciler de burada arkadaşlar, tamam mı? Burada uluslararası ile valilik karışıyor mesela arkadaşlar. Şimdi şöyle, bir öncekinde neydi? Eğitim kurumunca düzenlenecek bir etkinlik. Mesela lisenin futbol takımı Avustralya'da bir maça gidecek. O zaman valilik izin veriyor. Tamam mı? Burada bakanlığın izin verdiği ise şu. Mesela Eskişehir'de göçebe oyunlar düzenlenecek. sekiz on tane ülke katılacak. Buna da bakanlık izin veriyor. Benim anladığım bu şekilde arkadaşlar. Tamam mı?
Eğitim kurumunun türü ve özelliğine göre anılacak ya da kutlanacak belirli gün ve haftalar ek sekizde yer alan belirli gün ve haftalar arasında sene başı Öğretmenler Kurulu'nda belirlenir. Bunu niye aldık arkadaşlar? Şimdi eğitim kurumunda türü ve özelliğine göre anılacak ya da kutlanacak belirli haftalar ve günler var. İşte bu haftalar ve günler nerede belirleniyor? Biz hangi haftalara anarız diye öğretmenler nerede belirliyor arkadaşlar? Öğretmenler Kurulu sene başı toplantısında belirliyorlar. Sene başındaki Öğretmenler Kurulu toplantısında hangi etkinlikler yapılacakları planlanıyor. Evet, okullarda kutlanacak ulusal ve resmi bayramlar ile mahalli kurtuluş günleri. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı, otuz Ağustos Zafer Bayramı, mahalli kurtuluş günleri de arkadaşlar okullarda kutlanacak ulusal ve resmi bayramlar ile mahalli kurtuluş günlerinden sayılıyor. Mesela Ulusal Kurtuluş Günü bir şehrin kurtuluş gününü söylüyoruz. Bunun gibi.
Evet, bayrak töreni hafta başında ve sonunda, resmi tatil, milli bayram, genel tatil başlangıcında ve sonunda yapılır arkadaşlar. Evet, bayrak töreninde yapılan konuşmalar İstiklal Marşı'nın söylenmesinden önce bitirilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, sosyal etkinliklerle ilgili hap bilgilerimiz bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. E, Instagram'dan Talip Alyüz adresini takip ederseniz arkadaşlar soru çözümü yapıyoruz orada. E, bunun haricinde de arkadaşlar hala kanalımızı beğenmeyen, takip etmeyen varsa lütfen takip ederse memnun oluruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.